Bugün Allah katında benim köylüm de sorumludur, şehirlim de sorumludur. Köylüm de sorumludur. Ya köylü şehirden süt alır mı? Köylü şehirden gübre alır mı? Köylü şehirden yem alır mı? Üretmesi gereken olan sensin. Hep şunun peşine düşmüşüz. Devlet versin, gerisine karışmasın. Ya gelin bakın perişan olduk ya. Vallahi perişan olduk. Ecdadımız da aynıydı. Ecdadımız bizden çok muydu Osmanlı tarihine bakıyorsun? Bu topraklar bizim Osmanlı tarihinin mi? Osmanlı'nın mı? Biz defineyle uğraşanlar bilirler. Hiçbir tane Osmanlı falan adamın altınını bulacağız dedi diyen var mı? Ermeni bilmem nereye altın koymuş. Mimariye bakıyorsun Ermeni. Sanata bakıyorsun Ermeni. Paraya bakıyorsun Ermeni. Peki bizim Müslümanlar ne? Çünkü bizim Müslümanlara şunu öğrettiler. Bunlar da inandılar. Kafan kaldırma ha. Camiden dışarı İslam'ı çıkartma ha. Sakın ha sakın dedi, devlet yönetimine de karışma. Müslümandan idareci olmaz dediler. Bizim saf Müslümanlar da bunu Allah'a şükür dediler. Cennet camideymiş. Sırtını verdi kalorifere ya da sobaya. Azıcık düşük dayandıysa verdi gıybetin gözüne. Ahan halimiz. Osmanlı toprağında Ermeni'nin altını, altınını arıyoruz. Bakın. Osmanlı yapılarının mimarisi Ermeni çıkıyor. Bakın. Bakın gelin buraya. Var mı bunların bir tanesinde sıkıntı? Varsa bir tanesinde sıkıntı, de ki hocam, biri, cemaatin biri demiş ki hoca hep Müslümanları eleştiriyor. Kime eleştirim? Müslümanlar gayret ettiler de, çalıştılar da, mücadele ettiler de, bizi hep kürsülerden uyuttular. Dünya meselelerine bakmadık. Dünya meselesi bizim meselemiz. Geçen de isim vermeyeceğim. Hatay'da bir kilise yemek ikramında bulunmuş. Yemek depremzedelere. Üç dört tane ellerine almışlar telefon, çağrı yapıyorlar. Bunlardan Müslüman. Müslümanlar diyor, bunlar burada diyor gençlere hoşgörüyle davranıyorlar. Bağırlarına basıyorlar. Sıcak yemek veriyorlar.
Gelin diyor, bunlar burada Müslümanları kandırıyorlar. Gelin bunlarla diyor mücadele edelim, bunları buradan kovalım. Araştırdım, bunu yapanların Türkiye'de yirmi altı tane derneği var. Madem ki benim genç kardeşim orada bir sıcak çorbayla, bir çocuk sıcak çorbayla geliyorsa, bir güler yüzle geliyorsa, iki kuruş yardımla geliyorsa, ey zalim yirmi altı tane derneğinden sen de gidip orada yapsana. İnternetten, sosyal medyadan ağlayacağına bir aş evi de kurup da o gençlerin gönlüne girsene, sineni vursana oraya. Yok. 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 Bilmem hangi dernek Müslüman çocuklarını sosyalist yapmış. Bilmem ne kadar burs veriyormuş. E sen de ver. Elinden tutan mı var? Biz de verelim. Elimizden tutan mı var? O üç bin beş yüz öğrenciye verdiyse biz otuz beş bin öğrenciye verelim. Şu camiler istesek, cami cemaatin diyorum, cami cemaati olarak istesek cami cemaati bütün gençleri okutabilir miyiz? Var mı gayretimiz? Yok. Var mı niyetimiz? Yok. Ya benim köyümde şu an çobanlık yapıyor. Çobanlık. Adam fen lisesini kazandı çocuk. Benim yaşıtım. Isparta Fen Lisesi. Babası gariben bir adam. Allah rahmet eylesin, öldü. Köyümde zengin her kapının önünde bir C C P kato var. Büyük iş makinesi. Bugün aylık gelir elli bin lira, altmış bin lira. Çocuğa bir kişi Erzurum Isparta arası şu an beş yüz gidiş, beş yüzde geliş bin lira. bin lira da harçlık verse kayıt için iki bin lira kim veremezdi? Ya köyün ağalarından biri benim dedemdi, dedem. Camiden çıkmayan dedem. Bu çocuk bugün gidemedi kayıt yapmaya. Köyde çoban, köyün çobanı. Şimdi camiyi büyüttük, o zaman küçüktü. Üç katlı cami yaptırdık, taziye evi yaptırdık, bilmem ne yaptık. Ne fayda sağladı? Bir okuyan Müslüman çocuğunu çobanlığa terk ettirdin sen. O cami cemaat de olsa ne olur? Dolmasa ne olur?
Müslümanların gençlerini sosyalistler ellerine almışsa, Müslümanları peşlerinden sürüm sürüm süründürüyorsa, şu camiler cemaat dolsa ne olur, dolmasa ne olur? Benim genç kardeşim okulda zorlanıyorsa, benim genç kardeşim okula giderken harçlık bulamıyorsa, şu camiler olsa ne olur, olmasa ne olur? Rabbim camileri İslam'a hizmetkar olan cemaatlerle süslemeyi nasip eylesin. Camileri biz oturma salonu yaptık. Sakın ha gençler gelmesin, huzurum bozuluyor diyor adam. Ses etme ya diyor. Evde diyor torun sesi, burada senin sesin, seni mi dinleyeceğim diyor. Seni eve almamışlar, camiden genci kovarsan, biz para vermeyi boş verin, para vermeyi boş verin. Camiden genci kovacağız. Şeyh Şamil'de çocuk geldi, hocam diyor beni buradan bir dede kovdu. Niye? Oynarken çocuk vurmuş, camı kırmış camı. Bildiğin cam. Ya en pahalısını yaptırsan beş yüze yaptırır. O çocuk bir daha o camiye girer mi? Girmez. Sahabe böyle yaşamış. Amenna. Ama biz öyle değiliz. Sahabenin iman kalbine nakşeylemiş. Gözünü kırpmadan akşam evlendiği hanımını bırakıp sabahleyin İslam uğruna cihata giden insandı o insan. Biz evimizdeki lokmamızı düşmüşe satarak ondan para kazanmanın peşine giden Müslümanız. Rabbim